Sağ ol. Ne kadar güzel fincan. Ne kadar zarif.
Rahmetli annemden kaldı. Yangında kurtarabildiğimiz öyle birkaç şeyden biri.
Ben de yani beğene beğene.
Keşke her şey gitseydi de bir o yaşasaydı.
Üzülme ne olur, ben acını hatırlatmak istemedim.
Aslında benim üzüldüğüm tek bir şey var. Yani annem yaşarken abimle onları yan yana getiremedim.
Keşke yapabilseydin. Murat da ömrü boyunca bununla baş etmek zorunda kalmazdı.
Annemin bunun için mutlaka sebepleri vardı Hayat. Yani ben eminim şimdi yaşasaydı, o yangından kurtulabilseydi abime kendini affettirirdi.
Çağla. Hayatı gördün mü?
Sanıyorum dışarı çıktı Murat Bey.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Yok. Telefonla ulaşmamı ister misiniz?
Yok yok, ben ararım onu.
Murat Bey.
Efendim Levent.
Hayat Hanım'ın istediği nakitin kalanını getirdim. 200 binin hepsini tamamlayamadık o anda.
200.000 mi istedi?
Evet.
Tamam. Teşekkürler. 200.000 lira. Gene ne karıştırıyorsun Hayat?
Neyse, ben artık kalkayım. Ha, Aslında tamamı yok burada ama büyük bir kısmı var. Hemen git borcunu öde. Önce peşindeki dertlerden kurtulmamız gerek.
İnanamıyorum. Çok teşekkür ederim. İnanamıyorum. Tamam, ben derhal gidip ödeyeceğim.
Bir kere şu telefonu aç ya.
Neden burada kalmadığını anlamıyorum. Gerçekten gitmek zorunda mısın?
Hayat, bak bunlar çok karanlık adamlar. Ben ödemeyi yaptıktan sonra diğerleri de isteyecektir. Yani benim bir süre ortadan kaybolmam en iyisi, inan bana.
Korkutma beni, tamam. E bizde kal. Ben Murat'ı ikna edebilirim.
Yok. Yok, hiç gerek yok. Ben şu ödeme işini bir yapayım. Ondan sonra gerisini hallederim ben. Sen çok iyi bir kızsın Hayat. Abimi yalnız bırakma, olur mu?
Buna emin olabilirsin.
Selam söyle ona. Üzgün olduğumu da.
Efendim Murat.
Neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonunu?
Bir işim vardı, onu hallettim. Geleceğim şimdi şirkete.
Hazal'a mı gittin sen?
Bir geleyim yanına anlatacağım.
Hayat sakın ona para verdin deme. Sakın.
Kızma. İhtiyacı vardı.
Hayat ne yaptın sen ya? O kız bir dolandırıcı.
Ne diyorsun? Senin kardeşin o.
Ya kardeşim falan değil. Hepimize yalan söylemiş. Allah kahretsin.
İnanmıyorum ya. Bas abi bas bas hızlı.
Nereye hızlı?
Şu öndeki arabayı takip et işte hadi.
Neredesin sen? Kimi takip ediyorsun?
Of sorma sorma.
Hayat çabuk cevap ver bana.
Ya abicim bassana, daha hızlı gider misin ya? Hazal önündeki takside. Ona yetişeceğim, parayı alacağım işte.
Dur, hemen dur. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya sen merak etme, ben halledeceğim.
Ya para falan umurumda değil benim. Şirkete dön çabuk.
Ya abicim hiçbir film izlemedin. Hadi bas yetiş şuna ya lütfen. Yetiş.
Bir kere de şaşırt be ya. Bir kere de şaşırt.
Kız gözümün içine baka baka paramı çaldı ya. Yakala abicim şunu, gözünü seveyim yakala.
Sen de şu telefona bak Allah aşkına ya. Sabahtan beri zır zır çalıyor.
Mektuplarım sana hiç ulaşmadı mı? Her gün sayfa sayfa hasretinden gözyaşları dökerek yazdığım mektupları sana vermediler mi Azime? Kim yapar bu hainliği? Kim o hain? Ettiklerinin hesabını vereceksin Niyazi.
Adımı kötüye çıkardılar. Babamdan dayak yedim. Her gün eziyet gördüm. Yine de senden vazgeçmedim. Tek bir sözün yeterdi. Değil mektuplar. Tek bir sözün gelse yine de vazgeçmezdim senden. Ama o dedi ki bana,
Kim dedi? Niyazi mi?
boşuna bekleme. Haşmet başka birini sevdi dedi. Onunla evlendi dedi.
Yalancı Niyazi.